Ben
Sen göster.
Aa, burada şey var ha, saha.
Ne var?
Bak. Hangisi basket mi? Aa, kaleler de var.
Aa, minyatür kale. Yapalım mı çocuklar maç?
Çok güzel.
Giriyorum, dur. Dur şimdi. Şöyle. Buranın girişi nereden?
Şuradan.
Şuradan. Ne yapayım? Yukarı çıkayım. Ha?
Çok dik. Ha, şuraya bak.
Ha. Şuraya park ediyorum. Oo, güzel.
Çok güzel.
Dede.
Güzel mi? Gidin bakın bakayım.
Bir de direkt
Ay,
Top al.
top şeyde, arkada.
olmasın diye direği de dışarı yapmışlar.
<laughs> Hadi ya.
Direği. Ne olmasın diye? Direğe çarpmayalım diye.
Onun camını niye kapatmadın? O topu al aynen. Al.
Niye?
Krampon. Krampon ne orası? Ha yok. Oo, çok iyi çocuklar. Gelin bakayım. Yürü bakayım. Kısa maç yapacağız, tamam mı? 5'te. 5'te mi bitsin?
Evet.
Tamam.
Bütün her şey geldi ya.
Kamyondan. Hadi bakalım. Gidin bakayım. Ha.
Benim baksana basket sahasını çok değişik yapmışlar.
Oo. Kayıyor mu?
Evet.
Seninki?
Kayıyor.
Çok mu kayıyorsunuz?
Ben şöyle sevinç yaparım.
Yok, çok kaymıyor. Bağcığını bağla. Hadi hızlı yapalım.
Ben nasıl var?
Hı?
Ben nasıl var?
Hani bağlayabiliyordun ya.
Kapattım sizi bile.
Hı?
Aa, açılmıyor.
Açılmıyor mu? Sağda mı kaldık?
Hakikaten açılmıyor. Top çıkmasın diye kapadım ama.
Sağda kaldık.
Hakikaten kaldınız diyebilirim ha. Heh.
Yok. Şşş. Bağcığını bağla. Çok sektiren başlar hadi. Hızlı maç yapacağız.
Yuh.
Diyorum.
Sektiriyor. Abin sektiriyor. Sektir bakayım. 1, 2, 3.
Ya, ayakkabıyla niye bekliyorum?
Güzel. Burada kramponla oynayamazsınız. Sen sektir. 1, 2, 3, 4. Yusuf Emre 4 yaptı ve başlıyor.
Nereden başlayacağız? Buradan.
Hı? Tam ortada. Başla bakayım. Yusuf Emre oyuna başlıyor.
Çıkma var mı?
Maç 5'te biter.
Var.
Çıkma yok burada.
Bence zaten küçücük ya.
Çıkma yok. İstediğin gibi. Yusuf Emre geçebilecek mi Ömer Eymen'i? Geçemedi. <clears throat> Yusuf Emre ooo ve golünü yapamadı. Devam ediyor. Çıkma yok ve gol. Yusuf Emre attı.
Hayır.
Hı? <laughs> Yusuf Emre 1-0 önde. Ömer Eymen. Ömer Eymen. Oo, Ömer Eymen yeni bir şey denedi ama olmadı. Yusuf Emre. Bacağını niye açıyorsun Ömer Eymen? İnadın ama. Yusuf Emre ve golünü yedi. Yusuf Emre o kadar topu tutarsan yersin tabii. 1-1.
Hayır.
Ömer Eymen 2-1. Bir anda üstünlüğü ele geçirdi Yusuf Emre. Çok güzel geçti 2-2. Yusuf Emre 2-2 yaptı. <laughs> Bunları nereden öğrendin oğlum?
Ne var da?
Neymar'dan mı?
Evet.
Ömer Eymen. Yusuf Emre araya girdi. Top hala Ömer Eymen'de.
Evet.
El mi?
Evet. Yapma.
Çarpma, devam. Ömer Eymen geçebilecek mi Yusuf Emre'yi? Geçemedi. Yusuf Emre aldı. Yusuf Emre. Aynen yap gökkuşağını geç abini. Yusuf Emre gökkuşağını yapamadı. Yaptı ama geçemedi. Top yine Yusuf Emre'de. Telde sıkıştılar. Yusuf Emre çok güzel aldı. Ömer Eymen yaptırma golü. 3-2. Yusuf Emre 3-2 öne geçti. Yusuf Emre Neymar formasıyla, Ömer Eymen Çaykur Rize formasıyla oynuyor. Ömer Eymen topu sektiriyor. Havadan attı. Topu Yusuf Emre'ye verdi. Oyun devam ediyor. 3-2. Ömer Eymen niye saçını şey yapıyorsun?
Nereden çıktı?
Çıkma yok dedik ya. Yusuf Emre direkten döndü. Yusuf Emre bir daha vuruyor. Avuta atıyor. Ömer Eymen niye izliyorsun? Ver.
Direğin içinden girdi.
Ver topu ver. Hayır, içinden girmedi. Ver. Gel.
İçinden girdi.
Bir tane potaya atmaca.
Ya Ayakla mı?
Atarsan, tekte atarsan gol sayacağım.
Ayak mı?
Evet, ayakla buraya.
Buradan
Hayır.
Evet.
Yusuf Emre atamadı. Ver şimdi.
Nereden gelecek?
Hayır ya, direğe çarptı ya.
Ya direğe çarpmasın.
Direğe çarptı.
Aynı.
Ben izliyorum oğlum ya. Kameraman benim. Ben görüyorum ya. Hayır. Yan direğe çarptı.
Zaten orada da öyle olmuştu.
Olmadı olmadı. Yan direkten döndü.
Evet.
Yusuf Emre. Oo, Ömer Eymen güzel bir hareket denedi. Top Ömer Eymen'de. Ömer Eymen ne yapacak acaba? Çok güzel bir gol. Ömer Eymen attı, 3-3 oldu. Yusuf Emre aynı şekilde geçmeyi denedi, olmadı. Bir fake. Top hala Yusuf Emre'de. Çok güzel. Fol mü? Değil mi? Tamam. Top Ömer Eymen'de. Yusuf Emre karşılıyor. Ömer Eymen döndü. Oh be, olmadı. Çok güzel bir şey denedi. Çarpma. Aynı oradaki gibi. Çarpma. Yusuf Emre. Ömer Eymen araya girdi, olmadı. Top Ömer Eymen'de. Oyun kızıştı. Maç 3-3. Ömer Eymen. Yusuf Emre araya giriyor. Yusuf Emre alamadı. Top Ömer Eymen'de. Ömer Eymen çok güzel döndü. Ömer Eymen geçti Yusuf Emre'yi ama atamadı. Top şimdi Yusuf Emre'de. Yusuf Emre gole gidiyor ama Ömer Eymen engelledi. Yusuf Emre. Yusuf Emre çok güzel döndü. Çizgide şu an Yusuf Emre çok güzel bir çalım ama direkten döndü. Yusuf Emre yine aldı. Yusuf Emre bir de sol ayakla vurabilse çok güzel olacak ama beceremiyor. Yusuf Emre topu düzeltti. Sol ayağıyla attı. 4-3. Yusuf Emre yine Neymar gol sevinci yaptı. Ömer Eymen kaptırdı topu. Atmasını golü. Ömer Eymen. Yusuf Emre'ye bir çalım. Yusuf Emre karşılıyor Ömer Eymen'i. Ömer Eymen yine denedi, yine olmadı. Şimdi Yusuf Emre güzel bir çalım denedi ama geçemedi. Ömer Eymen. Yusuf Emre Ömer Eymen'i karşılıyor. Yap gökkuşağını geç diyecektim ama topuk vurdu ve çok büyük bir kontraya yakalandı. Yusuf Emre çok güzel geçti ama atamadı. Yusuf Emre atamadı. Ömer Eymen. Top şimdi ikisinin arasında kaldı. Ömer Eymen. Fol. Fol.
Ben topa vuracağım.
Topa vuracaktın ama fol. Ömer Eymen fol atışını kullanıyor.
Kaleye vuracak gibi. Ömer Eymen <laughs> ama avuta attı. Yusuf Emre araya girdi. Topu sektiriyor. Ömer Eymen havaya attı. Ömer Eymen vurdu, direkten döndü. Yusuf Emre çok güzel yakaladı. Gole gidiyor ve gol. Maç Yusuf Emre'nin üstünlüğüyle sona eriyor. Çok güzel bir maç oldu. İkinizi de tebrik ediyorum. Siz de birbirinizi tebrik edin. Ömer Eymen'e bir tane hak veriyorum. Tekte potadan gol atarsa maçı bir gol uzatıyorum. At bakayım. Tekte atabilirsen
Atamam ki.
maçı uzatacağım. Bir gol uzatacağım. Tekte ama.
Çok zor.
Ömer Eymen olmadı. <laughs> Az kalsın oluyordu. Az kalsın oluyordu.
Bu da sayılsın.
Nasıl? Sayılsın mı? Sayılmasın ya, maç bitti.
Altıda bitsin.
Bence centilmenlik kazansın. Tebrik edin birbirinizi.
Altıda bitsin, altıda.
6'da mı bitsin? Tamam. 6'da bitsin hadi. 5-3 mü?
Evet.
Tamam. Maç 5-3. 6'da bitsin dediler. Ömer Eymen gole gidiyor. Geçemedi. Ömer Eymen yersen maç biter. Yusuf Emre geçti Ömer Eymen'i. Bir daha geçti. Yusuf Emre çok güzel bir şekilde geçti. Ömer Eymen izin vermedi. İtmeyin birbirinizi. Yusuf Emre yap gökkuşağını geç abin. Oo! Yapmayın, yapmayın. Tamam. Çok güzel bir gol. Ömer Eymen. <laughs> Tamam, çok güzel gol. Tamam, tamam. Bitti maç, bitti. Bitti. Gel sana bir hak daha veriyorum Ömer Eymen. Atarsan seni yendi sayacağım. Yusuf Emre kazandı. Aferin Yusuf Emre. Son golün çok güzeldi. Ömer Eymen tek atarsa maçın galibi olacak.
Ha? Evet.
Atarsa olsun ya. Ömer Eymen. Evet, maçın galibi <laughs> Ömer Eymen. Çak. Tebrik edin birbirinizi. Çok güzeldi.